Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Memur vatandaşlarımız ve emekli vatandaşlarımız, SSK'lı, Bağkurlu, emekli sandığı, emekli vatandaşlarımız maaşlarına ne kadar bir zam yapılacak merakla ve heyecanla bekliyorlar. Merkez Bankası anketine göre piyasa katılımcıları aylık enflasyonun Aralık'ta dikkat %1.72 olacağını öngördü. Beklentiler referans alındığında emekli ve memuru ilgilendiren 6 aylık enflasyon oranı dikkat %16.54 civarında hesaplanıyor. Emekli maaşları 6 aylık enflasyon oranında zamlanıyor. İşçi emeklerinin Kasım ayı itibarıyla %14.57 zammı kesinleşmiş oldu. Piyasa katılımcılar anketine göre beklentiler baz alındığında yeni yılda emekli maaşlarının dikkat %16.54 oranında zam yapılabileceği tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Memur ve memur emekleri Temmuz ayında %10'luk sözleşme zammı almıştı. 6 aylık enflasyonda bu oranı aşan miktar kadar fark hakkı elde edecekler. Enflasyon farkının üzerine de toplu sözleşmeden doğan %6'lık bir zam eklenecek. Enflasyon beklentilerine göre memur ve memur emekleri yıl sonunda %5.95'lik enflasyon farkına hak kazanacak. Böylece memur ve memur emeklisinin zam oranı dikkat %12.62 olarak tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. En düşük memur maaşı ne kadar olabilir? En düşük memur maaşı Temmuz ayı itibarıyla 39.177 liraya çıkmıştı. Zam oranı %12.62 olması halinde 2025 yılında en düşük memur aylığı 44.121 liraya yükselmiş olacak. Peki en düşük emekli memur kaç olacak? En düşük memur emekli aylığı Temmuz ayında 17.587 liraya yükselmişti. Aynı senaryonun gerçekleşmesi halinde en düşük memur emekli aylığı 19.806 liraya çıkacak değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz şu anda en düşük emekli SSK ve Bağkurların özellikle aldığı en düşük emekli aylığı 12.500 TL. Bunun da 15.000 lira gibi bir sayıya çıkarılması şu anda tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Tabi bunun için her defasında yeni bir kanun çıkarmak gerekiyor. Otomatiğe bağlanmış değil maalesef. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz ve yorum yazarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.